Değerli kardeşlerim, Berat Gecesi çok müjdelerle geldi. Müslümanlar bu gecenin feyzini, bereketini fark edersek eğer, inanın Kadir Gecesi'nden başka belki en kıymetli gecelerden birisi. Bakınız, bu geceyle alakalı şöyle bir bilgi arz edeyim. Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak az önce hocamın başta okuduğu ayette bu gece diyor, Hamim vel kitabil mubin. Hamim müteşabih bir ayet. Kitap apaçık bir kitap, Kur'an. Bu kitabı Cenab-ı Hak yemin ediyor bu kitaba. İnna enzelnahu fi leyletin mübareken. Mübareke. Bunu çok mübarek bir gecede inna kunna munzirin indirdik onu, çok mübarek bir gecede indirdik o Kur'an-ı Kerim'i, yemin ediyor Cenab-ı Hak. Ve e, bu gecede biz insanları eğri yolun, sapık yolun kötülüklerini sonuçlarıyla ikaz ettik, korkuttuk diyor. Yine fiha yufragu, on, o gecenin içinde ayrılır birbirinden kullu emrin hakim. Her hikmetli iş o gece birbirinden ayrılır. Bu ayeti kerimenin bu bölümüyle alakalı alimler, müfessirler bütün ecellerin, mesela bir yıl boyunca öleceklerin listesi Azrail aleyhisselama bu gece veriliyor. Bir yıl boyunca olacak olaylar görevli meleklere, kaderde olacak olan, başımıza gelecek olan hastalıklar, felaketler, iyilikler, kötülükler görevli meleklere bu gece verilir. Biz bütün olayları kendi gücümüz ve kendi irademizle yaparız. Meydana gelir ama bir de bizim dışımızda olan, görmediğimiz bu işin manevi, batini yönü var, melekler. Biz melekleri görmediğimiz halde inanıyoruz. Meleklerin görevleri var. Yani her yağmur tanesinde bile görevli bir melek var. Bir yağmur tanesinde. Onun için değerli kardeşlerim, bu gece nasiplerimiz, kaderlerimiz, başımıza gelecek sıkıntılar, belalar, musibetler, Allah korusun, iyilikler, müjdeler, hayırlar, Ölüm, hastalık, her şey bu gece veriliyor. Bir yıl, bir yıl, bir yıl. Her Şaban ayının yarısında. Alimler ayetin bu bölümü bunu anlatıyor diyor. Onun için biz bunun böyle olduğuna inanırız Müslüman olarak. Ve bu gece Allah'ın kendilerine işte görevleri verdiği, meleklere verdiği gecede her şeyin sahibi Allah olduğu için ona ibadetle geçirir. Ona kulluk eder, ona dua eder, ona yalvarırız ki Allah'ım bu önümüzdeki bir yıl boyunca başımıza gelecek musibetleri, belaları üstümüzden kaldır ya Rabbi. Bu hem ümmeti Muhammed'in tamamına ait hem de kendi evimize, ailemize, gözümüze, kulağımıza, bedenimize, kendi şahsımıza ait. Her türlü nefsimizden başlayıp yeryüzündeki bütün insanlara, hayvanlara kadar affedersiniz kardeşlerim, Allah'ım kötülükleri üstümüzden kaldır ya Rabbi. Allah'a zor değildir değerli kardeşlerim. Cenab-ı Hak her şeyi yaratandır. Biz her şeyin Allah'ın emriyle olduğuna iman etmişiz. Yani ağaçtaki yaprak kıpırdıyorsa bu Allah'ın bilgisiyle ve Allah'ın izniyledir. Allah izin vermedikçe sinek kanadını oynatamaz. İtikadımız budur, imanımız budur, Allah'a imanımız. Berat Gecesi en önemli yönü Kur'an'ın levh-i mahfuzdan dünya semasına indiği. İnna enzelnahu fi leyletin mübareke. Biz o Kur'an'ı mübarek bir gecede indirdik diyor ya işte. O mübarek gece bu gece. Peki Kur'an Kadir Gecesi inmemiş miydi? <clears throat> Evet, Kadir Gecesi tenzil olmuştu. Bir bölümü gönderilmişti. Yani şöyle anlayacağız doğrusu Kur'an'ın inişini. Bir, Kur'an-ı Kerim Allah'ın huzurunda bizim bilmediğimiz, levh-i mahfuz dediğimiz, yani bir sır dünyası orası. Allah'a ait, sadece Allah'ın bildiği bu bir makamdır o Allah katında. Peygamber Efendimiz Miraç gecesi o kapıya kadar gitmiştir. Levh-i mahfuzda korunuyor Kur'an. Oradan çıkarılıp görevli ve şerefli melekler tarafından dünya semasına indirildiği gece Berat Gecesi. Kur'an'ın tamamı dünya semasına indirilmiştir. Dünya semasından mesela İkra bismi rabbikellezî halak, halakal insane min alak, İkra ve rabbukel ekremullezî alleme bil kalem, allemel insane mâ lem ya'lem.
Ayetleri Kadir Gecesi'nde dünya semasına inen o Kur'an'ın bütününden ne zaman Hazreti Muhammed'e ne kadar nazil olacaksa, hangi parçası Kur'an'ın Resulullah'a gönderilecekse o parçayı Cebrail aleyhisselam alır ve Resulullah'a getirirdi. Kadir Gecesi Kur'an'ın dünyaya indiği, insanla buluştuğu gecedir. Demek ki Kur'an birinci aşamada levh-i mahfuzdan dünya semasına, ikinci aşamada Kadir Gecesi'nde dünya semasından Hazreti Muhammed Mustafa'ya inmeye başladığı gece. Berat Gecesi'yle alakalı Peygamber Efendimiz Şaban ayının ortasında diyor, yani on beşinci gecesi bu gece işte. Şaban ayının on beşinci gecesi Rabbime ibadet ediyordum diyor Peygamberimiz. Cebrail geldi. Ey Muhammed, bu gecenin Allah katında ne kadar kıymetli olduğunu biliyor musun dedi. Ne kadar değerli bilir misin ey Muhammed? Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Hazreti Cebrail aleyhisselama ne kadar kıymetli ey kardeşim Cebrail? Yani bu gece ne kadar kıymetli bana bildir ki ben de ümmetime bildireyim. Cebrail aleyhisselam Peygamber Efendimiz'e sırların kapısını açıyor. Başını göğe kaldır ey Muhammed. Başını göğe kaldır dedi Resulullah Aleyhisselam'a. Peygamber Efendimiz mescidinde, biliyorsunuz Resulullah'ın mescidinin çatısı yoktu. Üstü açıktı çoğu yerler. Allah Resulü başını göğe kaldırdı. Bakınız, cennetin diyor birinci kapısında bir melek durmuş ve şöyle sesleniyordu. Peygamberimizin aleyhissalatu vesselam başını göğe kaldırdığında gördüklerini anlatıyor. Cennetin birinci kapısında şöyle sesleniyor. Bu gece rükû edenlere ne mutlu. Namazda rükû var ya, işte o rükûyu uzatmak lazım böyle kandil gecelerinde. Secdeyi, rükûyu uzatabildiğiniz kadar uzatın. Yani Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim, Sübhane Rabbiyel Azim. Üç kere deyip bırakmayın. Bunu uzatın. Yedi kere söyleyin, dokuz kere söyleyin.
Rükû edenlere müjdeler olsun ey Muhammed, haber ver diyor. Kimler affedilmez? Berat gecesinin bereketinden kimler faydalanmaz? Bir, Allah'a şirk koşanlar. Allah'a ortak koşanlar. Allah hiçbirimizi şirke düşenlerden etmesin. Zulmün ve Allah'a karşı işlenen suçların en ağırı şirktir Müslümanlar. İki, kardeşlerim, anasına babasına asi olup tevbe etmeyen evlatlar Berat gecesinin sevabından faydalanamaz. Yani ana baba hukuku bu kadar önemli, görüyor musunuz? Allah'ın rahmetini kesiyor. Şimdilerde biz tabi bu yeni yetişen genç yavrularımıza bu duyguyu aktarmakta zorlanıyoruz. Sebep, kardeşlerim, çocuklarımızla eskiden bir ilgileniyorsanız şimdi inanın yüz ilgilenmeniz lazım. Sebep, bakın kardeşlerim, ben şu sözü söyleyeyim, siz bana ister kızın ister hak verin. Eskiden bir mahalle kültürümüz vardı. Sen çocuğunla ilgilenemesen bile sokağın başında Mehmet emmi oğlum bak yalan günahtır derdi. Çocuğu doğru yola sevk eden komşular vardı. Çocuğu yanlış bir yerde görünce yavrum sen bak Ayşe teyzenin kızısın, burada ne işin var senin diyen akrabalarımız vardı bizim. Bizi denetleyen, bizi ikaz eden, bize hayırlı nasihatte bulunup bizi kontrol eden bir çevre vardı. Şimdi o çevre kalktı. Küçücük köylerde bile çocuklara kimse öte git diyemiyor. Ya köy yerde millet yumurtayı bakkaldan alıyor. Köyde yumurta bakkaldan alınır mı ya? Hayat ne kadar değişmiş. Şimdi bir de bizim bilmediğimiz çocuklar saldırıya uğruyor. Ne gibi? Ruhları, akılları, kalpleri. Çocukta bilgi yok. Okumamış, yeterli donanıma, bilgiye sahip değil. Adam kırk yılın cambazı, işin ip cambazı olmuş. Öyle bir soru soruyor ki dinsizce, çocuğun bütün aklını, hayalini yıkıyor. O çocuk dini bir sohbet almamışsa, dini bir altyapısı yoksa o çocuğun kafasına bir soru işareti. Oğlum senin anan baban cahil, bunlar zaten bir din diye bir şey tutturmuşlar. Zaten o dindarların çoğu da yalancı, hırsız, üçkağıtçı diyor. Kötü bir propaganda yapıyor. Çocuğu şüpheye düşürüyor. O çocuk dine olan güveni azalınca Allah'tan beklentisi azalıyor. Allah yok gibi yaşamaya başlıyor çocuk.
Yani çok umurunda olmuyor bu işler. Halbuki ister umurunda olsun, ister olmasın, öldüğünde karşılaşacağın bir hayat var. Şu gözünü yumduğunda başlayacak bir hayat var. Eyvah, tüh, meğer bunlar boşmuş deyince bir şey elde edemiyorsun. Oradan sonra pişmanlık fayda vermiyor. Onun için şu anda eskiye göre bundan otuz kırk yıl elektriğin, internetin, televizyonun bu kadar hayatımızı bozucu, kötü insanlar bu kadar çok değildi dünyada. Bir duyardık filan yerde bir adam adam öldürmüş derlerdi. Onu bir ay konuşurduk. Şimdi her gün yüzden adam öldürüyorlar. Dolayısıyla kötü çoğaldı. Hırsızlık. Bir duyardık ki aşağı mahallede birinin evine hırsız girmiş derlerdi. Bunu duyardık, acayibimize giderdi. Şimdi ne aşağı mahallesi? Adam evinde uyuyor, yan taraftaki odayı soyuyor hırsız. Suyu da içiyor ha. Adam dalga geçer gibi ya. Yani utanma, korkma, Allah'tan korkma yok. Bu kadar çok hırsız. Ben mesela e, bir ara sormuştum bir savcı arkadaşa. Yani hırsız sayısı Türkiye'de ne kadar? Çok, biliyor musunuz? Rakam çok büyük. Yani hırsızlıktan, gasp ve hırsızlıktan suç üstü yapılmış veya mahkemede dosyası olan o kadar çok ki. Allah tevbe nasip etsin. Bunların ıslahı için çalışmamız gerekirken, yani suça alışmış, suça bulaşmış yavrular, bunlar genelde genç çocuklar. Bazı şehirlere gidiyoruz, konferanslara, sohbetlere. İşte oradaki hakimler, savcı arkadaşlar, hapishane müdürleri diyor ki ya Ömer hocam geliyormuşsun bir gün önceden, işte arıyor, diyor ki gündüz de bizim hapishaneye uğrar mısın diyor. Hapishanelere gidiyorum, inanın eskiden hapishanede ihtiyar adamlar çok olurdu. Saçı kırarmış. Şimdi gencecik çocuklar. Geçenlerde iki sene önce İzmir'e hapishane vaizi bir hocamız Yasin Güngör diye çok kıymetli bir vaiz hocamız çağırdı. Ya hapishanede büyüyen çocukların dramını anlattı. Hiçbirimizin aklına gelmez değil mi? Çocuğunu hapishanede doğurmuş kadınlar ya da küçük çocuğu hapishanede olanlar. Hamileyken hapse düşmüş. Ya da çocuğu bir yaşında, iki yaşında anasıyla hapse giriyor çocuk. Peki çocuğun hapis cezası var mı? Yok. Ama anasıyla hapiste. Çocukluğu hapiste geçen yıllarca.
Hatta o hocamız çok güzel bir şey anlatmıştı. Bir, ben diyor bir yenilik olsun diye şey yaptım diyor. Doğum günü yaptım çocuklara diyor. Yaş pasta hazırlayıp çocuğun annesi diyor ağladı diyor. Çocuğum iki yıldır doğum günü kutlayamıyordu. Şimdi hapishanede böyle sizler böyle bir şey hazırlamışsınız. Hediyeler filan almışsınız. Yani ne kadar ağladı diyor böyle. Zor bir şey. Şimdi böyle bir hayat var mesela. Gençler hapiste. Bu çocukların ıslah edilmesi lazım. Bunun için tarikatlar, cemaatler, hocalar, ilahiyatçılar bunlar da görev almalı. Bize de bir görev düşüyor. Yani birbirimizi yiyeceğimize, birbirimizle tartışacağımıza bu sorunlara yönelsek, her şeyi devlet yapamaz ki. Her şeye devlet maaş verip buna da sen bak diyemez ki. Bir de biz kendi kendimize bakacağız değil mi? Eskiden komşunun evine giderdik. Komşunun evinde çamaşırlar mahallede ortak bir yerde ateş yakılırdı. Mahalle kadınları çamaşırı beraber yıkarlardı. Şimdi ücretli evimize temizlikçi alıyoruz değil mi? Onlar oluyor. Modern hayatta bunlar olur. Tamam, kabul. İmkan olan versin, o da ayrı bir şey. Ama eskiden bunları karşılıksız yapan komşularımız vardı.
Peygamber Efendimizin içi biraz ferahladı. Sonra Fatıma Zehra annem, Hasan'ın Hüseyin'in anası, Peygamberimizin can parçası, göz bebeği. Resulullah'ın Fatıma dediğinde gözleri yaşarırdı. Alnını öperdi, yavrusuna sarılırdı. Ey Fatıma, ümmetim için sen de dua etsene dedi. Sen de dua etsene. Hazreti Fatıma ümmeti Muhammed'in kadınları için dua etti. O kabirde yatan Müslüman kadınlar için de dua etti. Sonra Ayşe annemiz, ey Ayşe dedi, vallahi Allah'ın benim nikahıma verdiği kadınlar içerisinde Hatice başka. En çok seni sevdim dedi. Erkeklerden de en çok senin babanı Ebu Bekir'i sevdim. Sen de dua etsene benim ümmetim için. Müslümanlar için bu Berat gecesinde sen de dua etsene. Hazreti Ayşe annemiz şöyle dua etti. Allah'ım dedi, Ya Rabbi ben senin yolunda cihad etmiş, malını sarf etmiş, köleleri azat etmiş, kendisine cömertlik verdiğin Ebu Bekir'in kızıyım ya Rabbi. Ey Allah'ım, benim babam bütün Arapların arasında cömert olarak bilinir.
Babası cömert olanın evladı da cömert olur. Ne olur ya Rabbi, sen her şeyden cömertsin. Beni bu ümmeti Muhammed'in karşısında mahcup etme de bütün ümmeti cömertçe bağışla ya Rabbi. Allah'ım, ben yeryüzünde yaratılmış en güzel insanın nikahına düştüm. Hazreti Muhammed'le nikahlandım. Ey Allah'ım, Resulullah'la evlendikten sonra en çok, en çok peygamberin çocuğunu büyütmek isterdim. Evlat vermedin bana ya Rabbi. Bir çocuğum olmadı dünyada benim. Hazreti Muhammed'le evlendim ama ondan benim zürriyetim devam edecek değil. Allah'ım, şu evlenmiş de evladı olmamış, evlat hasretiyle yanan şu kulunun hatırına ümmeti Muhammed'i benim evladım onlar. Onları bana evlad olarak ver ya Rabbi. Ve onları affet. Kadınıyla erkeğiyle. Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim, ve ezvacuhu ummahatuhum var ya, ayet Nur suresi altıncı ayet, Ahzab suresi. İşte orada anlatılan kardeşlerim budur. Orada anlatılan müminlerin annesidir peygamberin hanımı. Resulullah'ın hanımları müminlerin anneleridir. Dolayısıyla değerli kardeşlerim, kıymetli dostlar, Hazreti Ayşe annemiz, Fatıma annemiz, Hazreti Ali Efendimiz bize dua etmişler. Siz de sizden sonra gelecek Müslümanlar için dua edin. Şu anda Filistin'deki kardeşleriniz, Suriye'deki, Yemen'deki, Arakan'daki, Doğu Türkistan'daki akrabalarınız için, Afrika'daki malı mülkü çalınan, toprağın altındaki elması, petrolü, doğalgazı, altını hırsız Avrupalılarca çalınan, Ya Rabbi fakir ve garip kardeşlerimize sen yardım et diye. Bu Berat gecesidir ey Müslümanlar. Siz de dua edin. Diliniz, dudağınız temizdir sizin. Çünkü başkasına dua ettiğiniz zaman siz günahsızsınız. Ne kadar günahkar olursanız olun, ne kadar hatanız olursa olsun, değerli kardeşlerim, sizin başkasının günahından meşgul olmadığımız için başkası için dua edin. Şunu unutmayın kardeşlerim, Allah'a ortak koşanlar, haset edip yuva yıkanlar, hariç bir de haksız yere katillik edenler, can yakanlar, öldürenler, anne babasına asi olup onların rızasını almadan ölenler, sürekli içki içip tövbe etmeyip içkiyi terk etmeyenler, akrabalarıyla ilişkiyi kesip aman benden bir şey istemesinler diye akrabalarını arayıp sormayanlar bu gecenin feyzinden, bereketinden faydalanamazlar.